Önce verilen grafiklerdeki parabol ve doğrunun denklemini bulalım. Şimdi parabolün denklemini bulurken diyoruz ki kökleri ikiye eksi iki, yani x artı iki çarpı x eksi iki olacak. Bir de a değerimiz var. A'yı bulmak için x yerine sıfır yazınca sonucun dört olması gerektiğini söylüyor. sıfır yazarsak eksi dört a dörde eşit olmalı. Yani a değeri eksi bir olmalı. Demek ki burası dört eksi x kareymiş. Doğrunun grafiğine geldiğimizde x bölü x'i kesen nokta, y bölü y'yi kesen nokta bire eşit olmalıydı. Yani iki x artı y'nin değeri dört olacak. Bu durumda y değeri dört eksi iki x olmalı. dört eksi iki x olmayanı eleyebiliriz. Aynı zamanda dört eksi x kare olmayanı ele-, eleyebiliriz. üç şıktan biri olacak. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz taranan bölge parabolün altında kalmış. Yani demek ki y küçük eşittir dört eksi x kare olmalı. Bu durumda cevabımız B şıkkı.